Herkese merhaba arkadaşlar. Resident Evil... Lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Resident Evil Village'nin 9. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kovboyu yatırmanın zamanı geldi arkadaşlar. Yıllar yıllar sonra ben artık kızımın herhalde 4 kavanozunu da topladım. Yolculuğa gidiyorum. Hızlı başlamayalım ne olur. Bak sakin başlayalım, sonra korkunç olsun. Birden korkunç olunca ben nefes alamıyorum, daralıyorum ya. Şilop, şilop, su sesi, glop, glop, hır sesi. Yukarı git yukarı, en iyisi yukarısı. Yana gitmeden direkt yukarıya gittim. O nedir? Merdivenin şeyidir, bandajı. Bismillah, bismillah. Allahu Ekber. Dışarısı mı bura? Kilidi açtın. Oğlum böyle kolay mıydı çıkmak? Tövbe bismillah. Tavuk tek var. Güzel ya, ben tavukları seviyorum artık ha. Eskiden o kadar sevmiyordum. Bu oyunda sevmeye başladım. Çok zararsız insanlar. Bak bu keçi, bu keçi lanetli. Bunu ne zaman ki öldüreyim bana karşıma canavar çıkıyor. Amına koy. Sikerim sen gibi keçiyi. Şimdi karşıma kesin canavar çıkacak. Lanetli çünkü o. Bak. Hissediyorlar, onu kestim mi hissediyorlar ha. Oğlum burası bana yabancı gelmiyor la. Niye acaba? Burası bana yabancı gelmiyor. Kurt sesi, kurt sesi, kurt sesi. Bir şey değil. Gel küçük küçük, gel babaya gel. Gel evladım gel. Oha <laughs> amına koyayım, bu ne lan? Bu ne lan? Ananın amı, ananın amı, bir aslan. Bir aslan kaç. Aa! Aa! Geliyor. Oha, anasını siktim geliyor. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Gir eve, gir eve, gir eve, gir. Buraya giremiyordu değil mi bu? Şimdi sikerim ben bunu, dur. Ona vur kaç yapa yapa öldüreceğiz. Nereye gitti o? Sesi geli kendi yok, oradaymış. Bir tane daha yedi, gir içeri, kızdır kızdır, piçi kızdır. Gel piç, gel gel. Gel baba oğlum gel. Buradan giremiyor ya o yüzden. La ya da insana gıcık verme la. İnsana gıcık verme la amın oğlu. Gel la artık. Gel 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 gel. Gelme. Gelme üstüme gelme. Zalim dünya küstüm küstüm. Ananın amına küstüm. Bunu en son İzile Kralı'na yapmıştım herhalde bu şarkıyı. Bu da hak etti. Bu çünkü benim üstüme üstüme koşuyor. Rahatsız oluyorum, istemiyorum ama sapık işte. Kurt adamın da sapığı hiç çekilmiyor ha. Göte ye, göte ye. Şimdi üstüme doğru koş gel. Koşma. Lan! Oo. Gel. Gel oğlum gel. Bu sefer kaçmayacağım. Kaçmayacağım. Anasını siktim, bacısını siktim. Kaçmayacağım lan! Öldürürüm lan! Çık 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 çık. Gir içeri gir, kaç. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel.
Aa gelme. Bu sefer gelme. Ama ölmüyor o. Mermilerim de azalıyor. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Bak oradadır. Bir tane yedi. O bir tane yerse rahat durmaz. İkinciyi de ister. İki yetmez. Üçüncüsü olsun. Yavaş yavaş geliyor. Aniden atılıyor. Aniden atılıyor. Yavaş yavaş geliyor. Aniden atılıyor. Ama ölmüyor ha. Hiç hayri alamet değil bu ha. Pompalı mermisi bitti. 9 tabanca kaldı tek. Git öldü öldü ölmedi yarrağı. Sen kurtsan ben de ayıyım la orospu çocuğu gel. Gel. Bitti valla bu sefer sıkıldım ha. Allah Allah bu ne lan? Bazukayı burada kullanayım mı ya? Benim aklıma niye gelmedi? Hakikaten ha bazukam var. Aklıma gelmiyor. Nerededir o? Bu sefer siktim onu. Siktim seni. Siktim seni. Gel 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 gel. Mermi değiştir. Koş üstüme, tam koşarken vuracağım. Son bir şansın Umut Efendi, son bir şansın. Of. Amına koyayım, amına koydumun oğlu. Ay! Aa siktim seni. Siktim seni. Siktim seni. Artık öl. Siktim seni. Gel küçük küçük gel oğlum, gel babaya. Gel babaya seri Raymond. Gel gel, son 3 mermi öldü. Yarrami öldü. Ölmedi. Öldü. Öldü öldü. Korktum ha çünkü son 2 mermim kalmıştı. Orada gitmese ben bitmiştim zaten. Arkadaşlar tekrardan geldim, bir ufak bir işim çıktı. Oyunu yarıda bıraktım, en son hatırladığım kadarıyla ben kurt adamı öldürmüştüm. Saygısızlık olmasın, gittim geldim ya. Ya bu otlar da çok uzun. Ben hiç öyle otları sevmiyorum ha. Şimdi ben kızımın bütün parçalarını topladığıma göre 4 kafa, bacak, omuz, gövde mi öyle bir şeydi. Dördünü de topladığıma göre hepsini buraya takabilirim. Gövde kavanozu. Bak birini yerleştirdik. Kızım artık kavuşacak mıyım yoksa ne olacak? Dur bismillah. Oğlum daha birini taktım lan, ne oluyor?
What was that?
O da neydi? Ne bileyim amına kodumun delisi, seni gördün hayallerdi, ne olacak? Kol kavanozu, onu da koyalım. İkinci parça. Bir rüya daha mı görecek? Yok, hiçbir şey görmedi. Bacak ve kafa. Son olarak bir tane daha koyunca bitecek bu iş. Lan verin lan kızıma kavuşayım artık lan. Bacak kavanozu. Abo, dördünü de taktım valla. Acaba ne olacak şimdi? Kızım mı çıkacak bunun içinden?
Devin kupası. Ne oluyor?
What?
Ateşler yandı. Şaşırmıyorum, bu şaşırılacak bir şey değil bu oyunda. Heisenberg'i bul. Kapı açıldığına göre herhalde ki ters taraftan gitme. <laughs> Neyse. Mumlar bizi Heisenberg'e götürecek. Heisenberg. Devin kupasını takayım. Ha vallahi devin kupası. Taktım. Sudan ne çıktı canavar? Sudan bir parça kale çıktı. Evet, iki parça kale çıktı. Üç parça kale çıktı. Köprü oldu, köprü amına koyayım. Ne kalesi? Suyun üstünden bir kale çıktı onu taktıktan sonra. Bu da demek oluyor ki... Ulan! Bu niye aşağı iniyor ya? Ben o köprüden gitmeyecek miyim? Tamam ben köprüden giderdim. Niye beni yer altına götürüyorsun? Amına kodum, niye beni yer altına götürüyorsun? Bilmiyor musun bende yeraltı korkusu var. Hepsi de aşağı iniyor. Hepsi de aşağı iniyor. Ulan bu Rose'u bulacağız var ya, ben bunu bulana kadar harcadım eforla 8 tane çocuk yapardım. 8 tane çocuk. Ne demek? Bak bak bak, cehennemin 7 kat dibine mi giriyorsun sen? Ulan dursan artık. Dur artık ha. Durdu valla. Keşke durmasaydı. Çocuk için endişelenme etsin. O iyi olacak.
It'll be fine.
Sana ne lan?
Just get your ass across the bridge.
Ben sadece köprünün karşısına geç. Sen sadece köprünün karşısına geç. Vay be. Ver hele ver. Oyunu burada bir kaydedelim. Çünkü bundan sonra bizim geri dönüşümüz olmaz. Biz bu yola baş koyduk. Kızımızı bulmadan gitmek yok. Bu köprü de umarım sıkıntılı değildir de köprü yer altından çıktı. Nesi sıkıntılı değil. Git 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 git. Beni köprünün diğer tarafına çağırdı. Burası da işte onun fabrikası. Bu fabrikada neler yapmıyor ki arkadaşlar. İşçileri mi kırbaçlamıyor? Eminim.
Ah!
Aa, Ethan Winters hoş geldin.
Ethan Winters.
Hoş bulduk aga.
Welcome.
Hoş bulduk.
I didn't think you'd make it past Daughter Moreau, but I suppose you survived this back at Anesta.
Yo yo, sen iki kardeşini alt ettim, sırada sen ananı sikmek kaldı, gel.
I like you.
Sevdim seni. Ben seni hiç sevmedim ama.
I'd like to speak to you about Rose and Miranda.
Seninle Rose ve Miranda hakkında konuşmak istiyorum. E o zaman gel dışarı, niye bir içeri çağırırsın?
Oh, come on. Don't worry. It's not a trap.
Endişelenme, bu bir tuzak değil.
What are you planning?
Ethan özürlüsü de nasıl bu akılla herkesi alt etti, ben ona şaşırıyorum. Zil çaldı. Hı. Oğlum ben burada içeri girer miyim lan? He? Girer miyim? Girerim.
Girerim girerim. Girerim lan. Ne olur sanki bir fabrikadan mı korkacağız? İnsanlar fabrikada 12 saat çalışıyor. Ben mi korkacağım? Ne var şu an burada? Film stüdyosu var. Oğlum sen burada artı 18 mi çekiyorsun? Orospu evladı. Bakalım hele. Anam anam anam. Ben bunu şeyde de görmüştüm. Dışarıda. Bu fotoğrafları. Benim karımın sende ne işi var? Orospu çocuğu. Sapık. Benim karıma göz dikmiş. Ateş et oğlum, ateş et. Bakın arkadaşlar bu kovboy.
Let me guess. You're thinking, take me out like the others, and then you get to go and save Rose.
He, seni de öldüreceğim. Aynen öyle düşünüyorum. Ne yapacaksın?
I'm healing my daughter.
Look, you got this wrong.
Bak. Her şeyi yanlış.
Damn it, I'm talking.
Lanet olsun, burada konuşmaya çalışıyorum. Ne oldu lan?
Shut your fucking hole!
Kapa şu lanet. Alt tarafta kızarlı bir şeyler var. Ve hepsi bunu dinliyor.
Take a seat.
Otursana. Oğlum oraya oturulur mu? Ethan gerizekalısı.
Listen, Ethan, you're being played.
What are you talking about?
Dinle Ethan, kerizlendin. Neden bahsediyorsun?
You think this is a game?
Aa, otur dedim.
I said sit!
Tamam abi, niye kızıyorsun ya abi? Eyvallah otururum ya.
Lady, supersized bitch.
Koca memeli kaltak.
Ugly ass psycho doll.
Çirkin psikopat bebek.
And that moronic freak.
Ve o aptal ucube. He, onların amına koydum. Ama ben senin amına koyamam abi. Ben vazgeçiyorum ve şu dakika ben gidiyorum abi.
To see if you're strong enough to be a part of Miranda's family.
I don't want to be a part of Miranda's family.
Neither did I, but here we are. And I'm next in line, right? Kill me, move up the chain.
Beni öldür ve yüksel.
Well, fuck that!
I don't give a damn about your personal issues.
Tamam abi, çok istiyorsan seni de öldürürüm.
I just want to fix my daughter.
Bu aileden biraz psikopat arkadaşlar.
So do I. Do you have any idea how powerful that kid is? Even Miranda's scared of her.
Rose'un mu? Benim kız mı çok güçlü?
Last time, you freak, I swear to God!
Son kez söylüyorum seni ucube, yemin ederim var ya. Oğlum onu git sustur abi, ben niye kız şey yapsın ya? Evet.
You and me.
Sen ve ben Ethan. Evet abi.
Together, we can go save Rose, and we can use her to grind Miranda into peace.
Gidip Rose'u kurtar. Ve sonra onu Miranda'nın içinden geçmek için kullanabiliriz.
My daughter is not a weapon.
Siktir, bu benimle mi çalışıyor?
Fuck you!
Sikeyim seni. Ben de seni la. İt. Amına koyayım, bu böyle bir şey yapacağı belliydi. Ama geri tuttu.
Last chance.
Son şansın.
You don't have to find out what's in that hole.
Aşağıda ne olduğunu öğrenmek istemiyorum zaten ha.
I'll take my chances.
İstemiyorum ha. Ethan yapma bunu Ethan. Kabul et adamı.
You're a funeral.
Allah belasını versin. Beni aşağı attı. Dedi aşağıda ne olduğunu öğrenmek istemezsin dedi. Beni aşağı attı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hızarlı bir yamyam olmalı.
Bu ne la? Dur hele dur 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 dur. Dur dur. Uçaktır, uçak savardır. Ölmüyor arkadaşlar.
Damn it!
Lanet olsun. Bence de lanet olsun. Kaçak mı? Kaç abi kaç.
Shit!
Sikeyim, arkana bakmadan kaç. Kaç lan lan. Nereye gideceğimi de bilmiyorum. Şşş. Abi geli, abi geli, abi geli. Eğil eğil eğil. Panik oldum, bir dakika, ben burayı geçmem lazım.
A dead end.
Çıkmaz yol. Çıkan yol bul o zaman. Amına kodum. Bu ne oğlum? Çıkan yol bul o zaman. Lanet olsun, evet. Kesti beni, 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 beni.
Shit!
Az önce o yol işe yaramadı. O yüzden diğer yola gidelim. Geliyor amına kodum, geliyor. O yol işe yaramadı az önce. Geliyor herif. Ya eğilme tuşunu niye yapmışsınız? CTRL yapsanıza. Ben gene aynı yola geldim. Ha, çıkmaz yol. F atla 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 atla. Atla oh. Beni kesti ya, ölmedi ya. Bu yolda bu kanalizasyona düşse gene iyidir. Gene iyidir. İşe kanalizasyondur.
What was that thing?
O şey de neydi? Uçak istiyor amına koyayım. F-16 idi neydi? Öyle bir şey diyor. Bana diyor. Burası da hurdalık işte. Onların cesethanesi de bura herhalde. Morgu. Ölen onları, ölen F-16'lar filan buraya koyuyorlar. Bizim bu kovboyun şeyi varmış. Çelik fabrikası. Miranda anaya isyan eden bir tip. Yani çok sevmiyorum Miranda anayı. Diğerleri kadar bağlı değil. Ne? Ne? Ses geliyor. Ha. Zombi lan, korkmuyorum o bunlardan. Zombi ya. Zombilerden korkan insan derler. Ben bunları filmlerde çok gördüm. Ama işte ölmemesi beni şu an biraz ürktürdü. Bir. Benim için kolay bir yol olacak. Girelim şu cuktan. Şu dar alan fobisi olanlar tekrardan. Bak size söylüyorum. Ya dar alan fobisi neydi? Klostrofobi değildi o. Bas. Neyse o fobisi olanlar dikkat etsin bu bölümde.
Place is messed up.
Burası karma karışık.
I've got to get upstairs.
Yukarı çıkmalıyım. Fabrikadan kaç. Ya niye giriyorsun, niye kaçıyorsun? Sanki Ethan sana çok önemli bir bilgi mi verdi, fabrikadan kaç? Bir. Şimdi özgüven aşkım, sen yabancı değilsin. Her yerde de karşıma çıkıyorsun. Var ol, sağ ol. Şimdi bana söyle, ben bu fabrikadan nasıl çıkabilirim?
Naturally.
Önce bundan bir alışveriş yapak. Ben bundan kurtulunca seni ziyarete geleceğim özgüven aşkım. Seni evimde ağırlayacağım, sana ejderha eti yedireceğim. Amcık senin değerin var la. Oha keleş. Alan mı şunu? 180 bin. İstesem de alamam. Keskin nişancı tüfeği al, ne alabiliyorsan al.
I saw you eyeing that one.
Bakın arkadaşlar, fabrika o kadar büyük ki ortasında göl var. Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir? Canavarıdır. Sesleri geliyor, kendileri yok bunların da, öyle bir yaratık. Bak sesi duyuyorum ha. Herhalde şunun arkasında. Kırılması kolay görünen bir mekanizma. Burada bir tane zombi çıkacak, korkmayın. Hadi bak bak bak, kırıldı bak. Kırıldı. Belli çünkü ses geliyor. Öldürürüm lan bunlar. Bunlar bir şey değil lan. Bunlar bir şey değil lan. Bana zorlarla gelin, zorlarla. Ya yat aşağı, ananı sikerim yat ha, üf. Mahsusdan sen kendi ben yıkılmama bağladın. Ya sır. Sır düzgün yürü sığır. Amına kodum malı. Düzgün yürüyün ha. Yamyamlar bak, bunlar da bir aile. Kendime geldim geleli dostlar. Olamam kimseye düşman. Bir elim var. O şarkıyı da devamını bilmiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Burada bir yaratık var. Bir dakika, bu F-16 mı? Canlanmasın bu. Bazı oyunlarda canlanıyor ya, Outlast'ta bunu gördük defalarca. Canlanıyorsun da canlan lan. Bir şeyi açtım. Kabartma kalıbı aldım. Lan canlan lan. Canlanıyorsun da canlan lan. Ananı sikeyim. Ama şimdi canlanma abi. Of, kızar makinesi var bunun. Kaç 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 kaç. Döküm makinesi. Kaç, nereden kaçılıyordu? İnsan nevri dönüyor ya bunları görünce. Üf, ben biliyordum o canlanacak gibi duruyordu ha. Apaçık belli değil, öyle duruş mu olur? Adam bayılmayı uyumak sanıyor. Kabartma kalıbı koy buraya. Bu ne işe yarayacak? Adam geldi, çabuk bana bir şey ver ha. Tencere mi verecek bana acaba? Adam geliyor ha. Ulan ver hadi ver. Zırh mı verecek? At kabartması.
Seems useful.
Kullanışlı gözüküyor at kabartması ya. At kabartmasını ananın amına koy. Neresi kullanışlı gözüküyor? Özürlü gene buradadır.
Bu bizim hemen peşimizde, hemen hemen. Kapı açılmıyor. Aa, amına kodumun oğlu hemen peşimizde. Şalterine ateş ediyorum arkadaşlar. Bu ölecek ölecek. Bu ele bir vibe veriyor. Bu bana dayanamaz ya. Bu bana dayanamaz. Umut AB'ye dayanamazsın değil mi sen? Hı? Ciğerine ciğerine kurşun. Ciğerine ciğerine kurşun. Aman evladı. Of. Of. Bunu bana saplasa ben yarrağı yerim. Bir tane daha yedi. Tam çok güzel yedi.
Can't surprise me anymore.
Artık hiçbir şeye şaşırmıyorum. Ben de kristal mekanik kalp. Hani robotların kalbi yoktu lan? Açık söylemek gerekirse bu fabrika o kadar da korkunç değil. 2-3 it 2-3 tane zombi beni korkutacak derecede şeyler değil yani. At kabartmasını buraya koyacağız. Kapı açılacak. Her tarafta bir kapı açılı kapanıyor. Ya sen de siktiri git kardeşim, bela mısın nesin amına koyarım şimdi ya. O sopayı var ya. Ne biçim ulan sakata bak. Belamızı sikecek şimdi. Ulan hayatsız gel buraya hayatsız. Gerizekalıya bak. Daha yolda yürümesini bilmiyor. Gelmiş. Oh kafasına fabrika değdi. Fabrika çok hızlı. Bana da dedi vallahi sanki fabrika. Fabrika bana değdi ya. Bizi en çok güvendiklerimiz sarstı. E bu mal da gelsin, buna da fabrika değecek kafasına. Bakın izleyin izleyin. Malı izleyin, beyni yoktur ha. Koku alıyor. Orospu çocuk koku alıyor. Beyni yoktur ki. Gelmiyor ha. Gel. Madem o kadar yüreklisin gelsene amına koy. Gel de seni siksin bu fabrika gel. Gel gel. Oh sakat. Oh aptal. Mal mal. Mallar ordusuna karşı biraz beyin yeter. Az kaldı fabrika bir daha bandayız. Çok hızlılar ya. Bak bu çok hızlı. Bunda doğru anda geçmezse yarrağı yersin. Geç geç geç. Doğru anda geçtim işte. Bizi bu köye hapsetti. Yıllarca kendisine hizmet etmeye zorladı. Bu Miranda'ya zorla hizmet ediyorlarmış. Yaşadıklarımı anlayabiliyor musun? Niye sen kendi yaşadıklarını bir daha bana yaşatıyorsun? Psikopat. Sen yaşadığını ben yaşayınca geçecek mi amına koyayım? Bu fabrikada çıkış yok. Ben şu dakika ben buradan çıkacağıma inanmıyorum. Çok zor durumdayım. Anlayın beni ya. Şu dakika ben buradan çıkacağıma inanmıyorum. Yes. Amına koyarım şimdi seni yerle bir ederim. Elə karmaşık yapmışlar ki hiç bu kadar zorlanmadım ha. Hikayeden siz de anladınız. Heisenberg Miranda'yı hiç sevmiyor. Miranda onu zorla evlatlık almış. Yıllarca kendi hizmeti için kullandırtmış. O yüzden nefret ediyor ondan.
Ve Miranda anadan kurtulmak için benim kızımı kullanıyor. Şerefsize bak. Eşek kadir benim kızımdan medet umuyor. Millet otomotiv üretiyor. Bu orospu çocukları zombi üretiyor. Beyne çip takıyorlar arkadaşlar. Manyak ediyorlar insanları. Bazen sinirlenince korku oyunu olduğunu unutabilirim. Ananı sikeyim!
You again?
Yine mi sen? Ne bileyim o yine o herhalde. Yine mi sen? Ben ami tabi yine sen. Açıl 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 Allah'ını açıl. Ben kaçmam lazım. F-16 peşimize takılıyor sürekli ya. Ne oldu? Durdu. Oh durdu vallahi durdu. Ama yıkabilir her an. Kaç kaç kaç. O balkon. Çok güzel. Balkon yukarı çık. Mutlu oldum şimdi ya. Üf. F-16 F-16 sürekli peşimdedir.
Got a long way to go.
Git git bitmiyor. Bit bit gitmiyor kardeş. Bakın insanları asmışlar. Fabrikadan geçiriyorlar. Sonra etiketini de götüne basıyorlar. Sırtına da o mekanizma yerleştirdikten sonra bunlarla savaşıyoruz biz. Bitmez. Bunlar seri üretim. İbnalık olsun diye birini vuran mı bu uzaklıktan? Feda olsun mermi. Of kanala bak. Kanal İstanbul'a denk geldik. Baksanıza şu kanala. Gir içeri. Kanas bana güven vermiyor ki o ka. Bana verirse tabanca güven verir. Çünkü Miranda için çocuklarından başka bir şey değiliz.
Miranda thinks we're nothing but children.
Evet.
Oh, she doesn't care for us.
Ama bizi umursamıyor.
No.
Ya bunlar niye bana derdini anlatıyor? Bunun bütün orospu çocukları niye bana derdini anlatıyor? Ben sizi iyileştirmeye mi geldim? Kızımı kurtarmaya mı geldim?
I don't give a shit about your family drama.
He işte aynen değil ha. Ailen içinde yaşadıkları hiç kimde değil ha. Burada bir hayvan daha var. Sesi geliyor. Bak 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 bak. Bak. Sıkışmış mı ne? Amına koyma ne yapıyorsun sen? Seni de buradan bir şey vermişler. Oyunu birden çok zorlaştırdılar. Her taraftan F-16 daha geliyor. Ne bir tane daha mı? İki tane daha. Bir tane olsa iyidir. Bir tane olsa eyvallah. O kapıdan geçebilir misin ki sen artistlik taşlısın? Yok geçemiyor amına koyayım. Sen geçirse o geçemiyor. Bu sefer bunları avlarım. Biraz cesaret geldi bana. Biraz cesaret geldi, bu sefer avlarım. Mayın, kaç tane mayın var? Bir tane. Yeter de artar aga. Sanki kim gel? Aha yetmez. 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 Ey canım. Yetmez. Yetmez ve canım. Yetmez. Yetmez ve canım. Oğlum bu lazer mi çıkarıyor gözünden? İki. İki yetmez. Üçüncüsü olsun. Gelin. Aç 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 kapıyı aç. Aç kapıyı Veysel Efendi aç.
İn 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 çık. Tekrar çık. Çıkınca bu bir şey yapamıyor. Yoksa her şekilde geliyor. Çıkamıyor değil mi? He. Gel gel. Gel. Bir tane yedi. Lan çek elini. Amına koyarım, çek. Aa! Ne oldu Hanzo? Karın seni yatağına mı almıyor lan? Bir tane daha vurursam ölür. Envanteri aç. Mayın mayın. Kuşan. Mayını koy. Mayını koy, ölecek gibi. Gel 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 gel. Gel. Hiçbir şey yokmuş gibi gel lan. Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Vallahi öldü. Oh be, son mermim kalmıştı. Zaten ölmese ben ölüyordum. Ölmese ben ölüyordum zaten. Bıçakla mı da alacaktım? Son mermimdi. Evet arkadaşlar, en son buraya geldik. Şu makinenin mikroorganizma değil. Bunun ismi nedir? Makinelere ne deniliyor ya? Neyse, şunun sonuna geldik. Sanayi devriminin ortasındayız herhalde, evet. Şuraya geldik. Bu bölümü burada bitirelim. Diğer bölüm bu fabrikadan çıkmaya çalışacağım kesinlikle. Neyse, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Resident'ın sonlarını hep böyle hızlı konuşuyorum çabuk bitsin diye. Görüşmek üzere. <laughs> Like atıp abone olmayı unutmayın.